Evet, her şey boşunaymış. Hayır, her şey boşuna falan değildi. Çok güzel emekler verildi. Ve inanmazsınız ama gerçekten çok fazlasıyla denedim. Çok fazlasıyla uğraştım. Aynı şekilde tabii ki de o da kendince uğraştı. Ama denildiği gibi olmayınca bazı şeyler olmuyormuş. <laughs> Bunu bilin. Sonrasında bir şey daha söyleyeceğim size, bir saniye. Ay beni ağlatacak şu chatte ağlayacağım ağlayacağım yazanlar. İkinci kez bir ilişki yaşandı falan diyorsunuz. Öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Önce öyle, öyle bir şey yok ama çok uğraşlar verdim. Çok uğraşlar verildi. O yüzden çok fazla canınızı sıkmayın. Sizlerin kendi hayatları var. Öncelikle bunu bir hatırlayın. Sizlerin girdiği sınavları var, arkadaşlıkları var, aşkları var. Hepinizin. O yüzden kendiniz hayatlarınızı hatırlayın ve deyin ki ben şu anda evet e, hani bir şeyleri yorum yapıyorum ama ya ben onun yerinde olsaydım nasıl yapardım diye bir düşünmeniz gerekiyor öncelikle. Ve e, diğer bir şeye gelirsek de ben yaptığım hiçbir şeyden pişman değilim. altı yedi aydır verdiğim hiçbir çabadan, yeri geldi <laughs> sizlerin duvara bakıyorsun demesinden veya e, işte taşa bakıyorsun, gökyüzüne bakıyorsun bilmem ne. Ben bunların hiçbirinden pişman değilim. İyi ki yaptım. Çünkü kendime şunu diyebiliyorum. Yani yapmadığım için pişman olmaktansa yaptığım için pişman olmayı tercih ederdim. Yaptım ve pişman değilim. Ama olması gereken yol buymuş. Bugüne kadar gerçekten içimde hiçbir şey net değildi. Ama bugün içimde her şeyi netleştirdim ve sizlere de netleştirmek istedim. Çünkü çok net bir konuşma karşısındayken sizlerin de o netliği alması gerekiyordu. Benim de size bu netliği vermem gerekiyordu. Ee, çok çok da uzatmaya gerek yok aslında. Söyleyeceklerim bundan ibaret. <clears throat> Onunla yayın yap, öyle yani bu tarz şeyler yazmanıza gerek yok. Sonuç olarak onun da kendine göre bir hayatı var artık. Kendi yolunda ilerliyor ve yolu bahtı açık olsun, başarılı olsun inşallah. Yani inşallah en güzel şeyler, en güzel mutluluklar bulur. <laughs> Ağlayacağım abla yazıyorsunuz. Ağlamayın lan. Ne ağlaması manyaklar. Ben hala ablanızım. O hala abiniz. O yüzden çok